Hayırlı günler. Dünyada ne olmuş ne bitmiş yedi Mayıs tarihinde son gelişmelerle karşınızdayız. Tabii ki de dünya medyasında daha çok İsrail'in işgalinin konuşulduğunu belirtelim. İsrail Refah işgale başlamış durumda. İsrail bayrakları bu sabah Refah sınır kapısına göndere çekiliyor. İşgalci İsrail ordusunun Refah bölgesine saldırmasından sonra siviller de kaçabilecek az sayıda yere doğru göçe başlamış durumda. Gazze'de İsrail ordusu Refah sınır kapısında kontrolü ele geçirirken bölgeden çok sayıda yeni görüntü paylaşılıyor. Bu haberler şu an itibariyle zaten televizyonlarda da görmüşsünüzdür. Tüm dünya medyasında gündem olmuş durumda. Diğer gelişmeleri aktaralım. Buraya ilişkin, buradaki işgale ilişkin açıklamalar da geldi. Bilindiği gibi Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Fransa'yı ziyaret ediyor. Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı onuruna Fransa Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Macron tarafından devlet yemeği de verilmiş durumda. Akşam bir resepsiyon düzenlendi. Fransa-Çin ekonomik toplantısı yapıldı. Daha sonrasında Emmanuel Macron ve Xi Jinping tarafından basın açıklaması yapılırken ardından üçlü toplantıya geçildi. Üçlü toplantıya Avrupa Birliği'ni temsilen Ursula von der Leyen de katılım sağlamış durumda. Önemli bir ziyaret şeklinde değerlendiriliyor. Çin Devlet Başkanı uzun süre sonra yurt dışını ziyaret ediyor. Çin, Avrupa'yı dış politikasının önemli bir temsilcisi olarak gördüğünü söylerken Xi bu açıklamayı Macron'la beraber yapıyor. Macron ve von der Leyen'le yeniden bir araya gelmekten memnuniyet duyuyorum açıklamasını yapan Xi Jinping, bu yılki yurt dışı ziyaretlerinin ilk durağının Fransa olduğunu ve bu üçlü toplantının Avrupa çapında önemli olduğunu ifade ediyor. Xi, Çin'in Avrupa Birliği ile ilişkilere her zaman stratejik baktığını ifade ederken daha sonrasında açıklamalarına devam ediyor. Dünya yeni bir türbülans ve dönüşüm dönemine girerken Çin ve Avrupa Birliği dünyanın iki büyük gücü olarak birbirlerini destekleyecek açıklaması da yapılmış durumda. Kendisinin açıklaması bu şekilde. Daha sonrasında dostlar Xi Jinping'den Paris Olimpiyat Oyunları süresi boyunca küresel ateşkes çağrısı geldi. Düşünün, insan hayatı umurlarında değil, dikkat tamamen olimpiyat oyunlarına verilsin diye bu şekilde alçakça açıklamalarda bulundu. Yani olimpiyat oyunları olmasa ateşkes çağrısı yapmayacakmış şeklinde kendisine de eleştiriler yapılmış durumda. Bilindiği gibi bu haberleri bu şekilde aktarmış olduk. Diğer gelişmeleri aktaralım. Aylar sonrasında Neçirvan Barzani İran'ı ziyaret ediyor. Önce Başbakan, daha sonrasında da Hamaney ile görüşme gerçekleştirmiş durumda. Burada tarihi bir ziyaret şeklinde paylaşılırken Hamaney'in Barzani'yi bizzat devlet adamlarını ağırladığı odada kabul etmesi ise dikkat çekti şeklinde İran medyasında bu haberler bu şekilde paylaşılıyor. Uzmanlara göre ağırlama şekli Kuzey Irak bizim iç işimiz, Kürtler İranlıdır veya sizi kendimizden ayrı görmüyoruz mesajlarıyla paylaşılıyor. Bu ziyarete ilişkin Amerika tarafından da yeni bir açıklama geldi. Amerika'dan Neçirvan Barzani'nin İran ziyaretine ilişkin şu yorum geliyor. Her türlü diyaloğu teşvik ediyoruz açıklaması yapılmış durumda.
Libya'ya gidiyoruz. Libya'da da bugün itibariyle sürpriz bir ziyaret gerçekleşiyor. Son aylarda Hafter'e verdiği destekle dikkat çeken, hatta Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı bizzat Hafter'le görüşmeye yollayan İtalya'da İtalya Başbakanı Giorgia Meloni resmi ziyaret için bugün Libya'nın başkenti Trablus'ta. Dün resmi bir açıklama yapılmış. Meloni Libya'nın başkentini yarın ziyaret edecek açıklaması yapılmıştı. Yine Libya'da darbeci General Halife Hafter de Malta İçişleri Bakanı Brian Camilleri'yi kabul ediyor. Malta ile Hafter arasında işbirliğinin görüşüldüğü belirtilirken bazı ülkelerin Hafter'le yakınlaşması dikkat çekiyor. Yine Hafter'in oğlunu görmektesiniz. Bilindiği gibi Hafter oğlunu Kara Kuvvetleri Komutanı yapmış durumda. Dolayısıyla buradan da görüntüler paylaşılıyor. Bir saatlik bir video paylaşıldı. Libya'nın güney bölgelerini ziyaret ettiği belirtiliyor. Propaganda kapsamında burada denetlemelerde bulunan sözde Tümgeneral Saddam Hafter'in yeni görüntüsü paylaşılmış durumda. Saddam Hafter'in birlikleri de denetlediği belirtiliyor. Tam da bu sıralarda El Zawiye Üniversitesi'ne top mermisinin düştüğü anlar paylaşılmış durumda. Libya'da gerilim artıyor. Hafter tarafındaki sözde Kara Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Saddam Hafter, Genel Komutanlık heyeti eşliğinde güneydeki şehir ve bölgeleri ziyaret ederken El Zawiye Üniversitesi'ne top mermisinin düştüğü haberleri paylaşılmış durumda. Diğer gelişmeleri aktaralım. Fransa ordusu Yunanistan'la yaptığı tatbikatlara devam ediyor. Akila misyonu kapsamında yirmi iki Nisan'da Fransa'nın Toulon limanından ayrılan Fransa uçak gemisi Charles de Gaulle iki Mayıs'ta Akdeniz'e gelmiş ve Yunanistan'la tatbikata başlamıştı. Bu sefer top atışları, gece uçuşları gemi personeli tarafından gerçekleştirilirken Yunanistan'la bu tatbikatlara katılım sağlıyor. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Amerika devresi Kamışlı'nın güneyinde Esad ordusu tarafından engellendi. Sosyal medyada danışıklı dövüşe ilişkin yine propaganda görüntüleri paylaşılırken İdlib'de muhaliflerin olduğu noktada Eriya ilçesinde terör örgütü H T Ş'ye karşı protesto gösterisi düzenleniyor. Halk H T Ş gitsin, Suriye Milli Ordusu gelsin sloganlarını atarken H T Ş bilindiği gibi İdlib'in büyük kısmını işgal altında tutarken eski isminin El Nusra terör örgütü olduğunu da hatırlatalım. Diğer gelişmeler bugün itibariyle terör örgütü Y P G P K K elebaşı terörist Mazlum Abdi Deir Zor'da aşiret liderleriyle görüşmeler yapıyor. Abdi'nin görüşme yaptığı aşiret temsilcilerinin çoğunun geçmiş dönemde D A Ş'a bağlı Kabile ve Aşiretler Meclisi bünyesinde yer aldığını ve daha sonrasında terör örgütü P K K'ya katıldığını belirtelim. Yani P K K ile D A Ş arasındaki işbirliği devam ederken Ukrayna-Rusya savaşı da tabii ki de devam ediyor. Ukrayna Magura V beş Kamikaze İDA ile Kırım'da Rus botunu vurdu. Videoda Kamikaze İ D A'ya namlulu sistemlerle önleme yapılmaya çalışılsa da başarılı olunamadı.
Rusya'nın önlem olarak bundan sonra daha çok helikopter kullanması bekleniyor fakat bu da tabii ki de iş gücünü arttırıyor. Kırım açıklarında helikopteri görmektesiniz. K A yirmi dokuz tek tek Ukrayna İ D A'larını arıyor ve avlıyor şeklinde görüntüler paylaşılmış durumda. Son günlerde Rusya helikopterlerle İ D A'ları vurmaya başlarken yine Rusya'nın L K altmış olarak bilinen nükleer enerjiyle çalışan buz kırıcı gemisi Sibir'de tekrardan yolculuğa çıkmış durumda. Proje yirmi iki bin iki yüz yetmiş L K altmış sınıfı nükleer enerjiyle çalışan buz kırıcı Sibir'in yeni bir videosu paylaşıldı. Bu arada sürekli gemilerden bahsediyoruz. Polonya'da yeni bir donanma kuruyor. üç denizaltı, üç fırkateyn, dört hücum bot ve iki istihbarat gemisi ve çok sayıda destek gemisi satın alınacak. Satın alımlar bilindiği gibi Türk tersaneleri aslında dünyaya çok sayıda satış yapıyor fakat Türkiye'den gerçekleşmeyecek. Bunu da not düşelim. Yine Rusya'nın stratejik olmayan nükleer kuvvetleri muharebe görevlerini yerine getirmeye hazır olma durumlarını denetiyor. Dolayısıyla Rusya'nın güneyinde Putin'in emriyle verilen tatbikat ikinci gününde de devam ederken buradan da yeni görüntüler paylaşılıyor. Bir taraftan da dostlar ülkemizde de tatbikat yapılıyor. Azerbaycan'ın da katıldığı, Katar gibi ülkelerin de katıldığı tatbikattan yeni görüntüleri görmektesiniz. Azerbaycan Ordusu Savunma Bakanlığı tarafından Anadolu Ankası tatbikatına ilişkin yeni görüntüler paylaşılıyor. Yıllık olarak yapılan bir tatbikat bu yılda çeşitli ülkelerin katılımıyla bu tatbikat gerçekleşmiş durumda.
Которое было вручено ему в сорок четвёртом году.
Направо. Оп. Наплеп. Чоп. Ровнее направо. Шагом. Марш!
Сказать, суровые, особые. Рост от ста семидесяти до ста девяноста сантиметров, образование не меньше одиннадцати классов школы, причем с хорошей успеваемостью. Также необходимо иметь отменное здоровье.